2024-2025 zeytinyağı sezonunun artık sonuna geldik. 2024-2025 sezonunun sonuna geldim bugünlerde. Sezon başında 240 lira, 240 TL civarında olan zeytinyağı sezonun başlamasıyla beraber 235, 230, 220, 210, 200 gibi her geçen gün, yani 2-3 günde bir fiyatlar sezon devam ettikçe düştü. 150 TL rakamına geldi. Son şu andaki geldiğimiz rakam da 140 TL gibi rakamlara geldi. Geçen seneki fiyatı 300 TL olan zeytinyağı 150-140 TL'ye yarı yarıya geldi. Yıldan çok büyük bir beklentimiz vardı. İşte zeytin çok olacaktı bu sene ve hakikaten çok zeytin oldu. Bütün ağaçlar zeytin tuttu. Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle acayip bir zeytin oluştu, tuğur tuttu diyelim. Ondan sezon başında çok iyiydi. Bu tuğur tuttuktan sonra aşağı yukarı 1-2 ay havalar çok güzel gitti. Zeytinler çok güzel bir irileşme yaptı. Nereye kadar geldi? İşte leblebi seviyesine geldi ama ondan sonra hiç yağmur yağmadı. Yağmur yağmadığı için zeytinler o vaziyette kaldı ve daha sonraki zamanlarda yağmur yağmadıkça zeytin strese girdi. Acayip aynı insan gibi strese girdi. Bu sefer strese girince daha önce leblebi gibi yapmış olduğu zeytinlerindeki üzerindeki suyu kendi üzerine aldı. Kendini korumaya aldı ve kendi derdine düştü. Yani taneyi bıraktı, zeytin ağacı ben ayakta kalabilmem gerekiyor şeklinde zeytin tanesindeki suyu aldı. Bu sefer bizim zeytinlerimiz çekirdek olarak kaldı. Ne zamana kadar? İşte sezon aşağı yukarı sezon bitmeye yaklaştı. Bu sefer yağmurlar geldi. Zaten %80'i tamamlanmıştı yağmurlar geldiğinde. Ondan sonra yağmur yağdı. Şimdi hala yağmurlar yağmaya devam ediyor. Velhasılı bu şekilde bir sezon yaşadık. Şimdi buradaki şu anda yapılan Bu zeytin, üretilen zeytinyağların fiyatları çok düşük. Yani 140-150 liradan. Burada işçi maliyetleri çok yüksek. Yani işçi maliyetleri geçen sene kadın yövmesi 300 lira, 350 lirayken bu sene 1000 lira seviyesine çıktı. Yani işçi yövmiyesi kadınlarda, erkeklerde 1500-2000 lira, işte o makineyi tutanlar 2500 lira. Kimin ne istediği belli değil. Çünkü bir an önce hasat edilmesi lazım. Tabii bu hasatlar yapıldı. Maliyet çok yüksek. Geçen sene yağ 300 liraydı. Bizim geçen seneki maliyetlerimiz bu yıla göre %50 aşağıda. Mazotundan, işçiliğinden, gübresinden hepsi %50 aşağıydı. Ama neydi? Yağ 300 liraydı. Şimdi geldik yağ 150 lira, maliyet iki katına çıkmış. Nereye çıkmış maliyet iki katına? İşte gübresi, işçi yevmiyesi hepsi iki katına çıkmış. Bu kimin cebinden çıkıyor? Çiftçinin cebinden çıkıyor. Çiftçi şu anda çok zor durumda. Yapması gereken şu anda bir defa yağını satmamak. En yapması gereken bu. Yağına sahip çıkacak. Yani o yağ eninde sonunda bu yağ yükselecek. Neden yükselecek? Çünkü bu sene bizim zeytin ağaçları çok yoruldu. Çok yoruldu. Ne oldu? İşte bir taraftan çok meyve tuttu ama tutulan meyve daha sonra yağmurlar yağmadığı için ağaçlar kendi derdine düştü. Kuruyacak mı, kurumayacak mı şeklinde. Ağaçlar çok yoruldu. Bu ağaçların yorulması bu yağmurlarla ne kadar iyileşir onu bilemiyorum. Dolayısıyla önümüzdeki sezonda bu şekilde bir zeytin olmayacağını varsayıyoruz. Yani bizim tahminimiz bu. O şekilde düşünüyorum. Ve bu yağ fiyatları eninde sonunda artacak. Dolayısıyla bizim çiftçimizin zeytinyağına sahip çıkması lazım. Stok edecek. Az miktarlarda uygun fiyatlarda satacak. Zeytinyağımızı ürettik kaliteli bir şekilde ama şu anda ona bir sahip çıkmamız lazım. Stoklama. Stoklama çok önemli. Bir defa stoklama krom nikel tanklarda yapılması gerekiyor. Ondan sonra kesinlikle bulunan ortamda güneş almaması gerekiyor. Sıcaklığın 18 santigrat derecenin üzerine çıkmaması gerekiyor. O bulunan ortamda. O diğer kokudur, böyle pis kokuların vesairenin olmadığı bir çok güzel bir yerde depolamamız lazım ki o zeytinyağı ilk çıktığı andaki tazelik ve nesafetini korumamız gerekiyor. Çünkü özel bir ürün. Bu şekilde depolamamız lazım. Şimdi fabrikadan ürün gidiyor. Fabrikada çok güzel ama bu depolama şartlarından sonra geliyor. Bizim müşterimiz diyor ki işte gidelim ya işte yağ var. Bir gidiyorsun yağ sıcaklıktan dolayı, ondan sonra o rutubetten dolayı yağ bitmiş. Yani bakıyorsun bu sefer fabrikadan giderken ki bir de şu andaki durumuyla yağın hiçbir alakası yok. Tabii bu sefer ne yapıyor? Çiftçimiz buradan çok büyük üretim kaybı, para kaybı oluyor. 150 TL'den bahsettik. Yağın şu andaki 150 TL Civarına düştüğünden, fakat çiftçimiz hiçbir zaman bu yağı 150 TL'den satmıyor. Çünkü neden? Geçen sene maliyetler yarı yarıya düşük olmasına rağmen yağ 300 liraydı. Bu sene iki katına çıkan maliyete rağmen yağ fiyatı 150 liraya düşmüş. Çiftçimizi bu fiyatlar kurtarmıyor. Kurtarmadığı için de çiftçimiz şu anda bekliyor. Ne yapıyor? Yani 200-250 lira bandında kendi çabalarıyla eş dost akrabalara bu yağı satıyor. Biz de fabrikada şu anda makul fiyat olan 200 TL'den satıyoruz. Yani şu anda 200 TL makuldür bu fiyata. Ve şu anda geçen seneye göre kıyaslama yaptığımızda zaten fiyat çok düşük. Ama yapacak bir şey yok. Bu sene zeytin çok fazla, arz fazla olduğu için buna katlanmak zorundayız. Yani bu 200 lira bunun fiyatı mıdır, maliyeti midir dedim değil ama yapacak bir şey yok. Şu andaki fiyat bu. Soma ilçe sınırları içindeki bulunan lignit kömürünün, işte toprağın altında bulunan lignit kömürünün toprağa yakın, yukarı yüzeye yakın olan zeytin köklerine, ondan sonra bu Leonardit zeytin, Leonardit'in kömür tozunun bir gübre vazifesi gördüğü, ondan sonra hümik asit denen bir gübrenin yine bu kömür tozundan yapıldığı için Soma bölgesindeki olan zeytinlerin daha farklı bir zeytinyağı aroması, farklı kendine göre polifenol değerlerine sahip olduğundan dolayı Soma zeytinyağı diğer yöre zeytinyağlarından farklılık gösteriyor. Her önüne gelen elinde bir tane beşlik pet, işte annem öldü, babam öldü, işte bu yağı satıyorum, işte bizim çiftlikten şuradan geldi, buradan geldi. Bir defa bunlara kesinlikle inanılmaması, bir yerden zeytinyağı aldığında daha sonra geri dönüş için o arkadaş kimse, yani kimden zeytin aldıysak ona dönülüp ya işte bu yağın ben şunu beğenmedim veya herhangi bir koşul belirtmeden bu yağı geri verebilmeniz, parayı alabilmeniz lazım. Onun için de bilinen yerden, yani bir fabrika belli, o fabrikanın yeri belli, aldığın yer belli. Dolayısıyla oradan zeytinyağını alıp ilerideki herhangi bir şikayetinizde olduğunda veya olmadığında keyfiniz, ya ben bu yağı almak istemiyorum kardeşim. Bugün aldım, yarın almak istemiyorum. Ben sana vereceğim dediğinde o yağı gidip verebilmelisiniz. Bu gibi yerlerden yağ alırsa bizim müşterilerimiz hak ve menfaatlerini korumuş olur. Yol kenarlarında işte o kadar zeytinyağı adı altında veya zeytinyağıdır veya zeytinyağı adı altında satılan yağlar var. Şimdi bunlar güneşin altında ve pet şişelerde, tabii güneşin altında pet şişelerde olduğu için güneşle bunlar sıcaklıkla pet zeytinyağı birbirine etkileşime giriyor. Etkileşime girdiğinde kanserojen etkisi yapabiliyor. Yani bu sefer ne oluyor? Biz sağlıklı bir yağ elde edelim derken sağlık Dışı veya sağlıksız bir ürün almış oluyoruz. Bu da yani bu gibi yerlerden alışveriş yapılmaması, markalı yağların tercih edilmesi veya markalı yerine yani bildiğimiz bir yerin bilinmesi lazım. Buradan alışveriş yapmamız lazım. Türk Gıda Kodeksi'ne göre zeytinyağı, natürel sızma zeytinyağı, asidi 0 ile 0,8 dizyem olan yağ. Bir de natürel birinci zeytinyağı dediğimiz asidi 0,8 ile 2 asit arasında olan yağ. Bir de Riviera zeytinyağımız var. Riviera zeytinyağı var. Bu Riviera zeytinyağını şöyle ki dip zeytinlerinin veya bozuk zeytinyağlarının, zeytinyağı diyorum kesinlikle zeytinyağı, rafine edilmesiyle oradan bir rafine zeytinyağı elde ediliyor. İşte bu rafine zeytinyağı yine bak o da zeytinyağı ama bu yağ kokusuz, aroması olmayan bir yağ. Bu nedir bu? Kızartma yağı. Bu Riviera yağının içine natürel birinci veya natürel sızmadan %10, %15 nispetinde katılarak Riviera zeytinyağı üretiliyor. Bu Riviera zeytinyağı daha çok zeytinyağı yeni başlayanlar, ondan sonra bu aslında kızartma yağıdır. Sanki Riviera zeytinyağı onlardan daha iyiymiş gibi böyle bir algı yaratılıyor. Öyle bir şey yok. Şu anda bizim tüketmemiz gereken erken hasat, soğuk sıkım, natürel sızma zeytinyağı sağlık açısından tüketmemiz gereken bu hücreleri yenileyen E vitamini, ondan sonra polifenoller ve kanseri önleyen europein maddesi natürel sızma zeytinyağında var. 2024-2025 sezonunda çok büyük beklentilerimiz vardı. Ondan sonra bu beklentilerimizi çiftçiler olarak ve zeytinyağı fabrikası veya bu zeytinyağı sektöründeki hiç kimse baştan hayal ettiği o çok miktarda zeytinyağı var, işte zeytin var şeyine kimse ulaşamadı. Biz ulaşamadığımıza göre diğer ülkelerde ulaşamadı. Şu anda zeytinyağı fiyatları gerçek değerini artık bulacak. Bulmaya başladı, bulacak. Ben şunu diyorum yani müşterilerimiz, tüketicilerimiz yağını 200 liradan bir an önce alsınlar. Çünkü bu fiyatlar burada durmayacak. Çünkü kimse istediği tonajı elde edemedi. Fabrikacı da elde edemedi, çiftçi de elde edemedi. Herkesin elinde o kadar yağ yok. Bir de elde edilen yağların maliyeti çok yüksek. Demin de anlattığım gibi. Yani tüketiciler bence zeytinyağı yatırım yapmaları lazım. Şu anda zeytinyağı alım zamanı.
Şu anda <clears throat> çiftçinin elinde geçen sene satacağım diye yağ stoku vardı. Bu yağ stokunun fiyatının çok düştüğünden bahsediyorlar. Yani çiftçi satamadı. Satamadığı için elinde her bir çiftçiye sorduğumu geçen seneden diyor ki bende hiç olmayan 100 kilo var diyor, 500 kilo var diyen de var. Bunlar ne olacak?
Şimdi geçen seneden dolayısıyla bizim ihracat yasağından dolayı çiftçimizin elinde geçen seneden, evveli seneden yağlar var. Eğer ki bu yağlar uygun koşullarda depolanmadıysa bu yağlara çok büyük bir kalite kayıpları oldu. Kalite kayıpları oldu. Nasıl kalite kayıpları oldu? Asit yönünden asitleri yükseldi. Ondan sonra peroksitleri yükseldi. Ve bu zeytinyağların şu anda piyasada çok büyük bir problem. Yani bunlar da zeytinyağın fiyatının düşmesine çok büyük etki ediyor. Çünkü kalitesiz çok yağ var piyasada. Neden? Uygun koşullarda depolanmadığı için. Şu anda bizim en büyük problemlerimizden biri de bu. Yani bir tanesi tağşiş. Geçen 2 yıl boyunca çok acayip bir tağşiş yapıldı. Zeytinyağına, zeytinyağı olmayan işte pamuk yağıdır, ondan sonra kanola yağıdır, çiçek yağıdır, diğer bir sürü yağ adı altında içlerine aroma katarak, zeytinyağının içine aroma katarak bu yağları bize pazarladı tüketicilere. Devletin bununla ilgili çok büyük bir yoğun bir mücadelesi var. Ama bitmiyor ki, mantar gibi birini bırakıyorsun, biri öbür taraftan başlıyor, biri oradan başlıyor. Yani ben yine şu noktaya geliyoruz, sonuç olarak şu noktaya geliyoruz. Üreticiler tanımadıkları, bilmedikleri, beğenmedikleri yağ götürebilecekleri yer yoksa oradan kesinlikle zeytinyağı almasınlar.